Bazı evlilikleri görürüz ki kişi aslında o evlilikte eşiyle değil, evlilikle evlidir. Sistemle evlidir. Duvarla evlidir, masayla evlidir, işte yemekle evlidir, konforla evlidir. O insanların hayatından hanımını veya kocasını alsan sistem bozulacağı için boşanmak istemez. Gerçek sağlıklı bir evliliğin ölçütü nedir biliyor musunuz? Biz iki şeye bakarız. Bir, erotizme, iki, romantizme bakarız. İçinde duygusallık ve cinsellik olmayan ilişkiler mecburiyetler üzerine kurulmuştur veya sürüyordur. Bir ilişkide duygu ve cinsellik yoksa o ilişki başka zaruretler üzerine kurulmuştur. Aman işte el alem bir şey demesin, sosyal itibarınızı sağlıyordur. İşte aman çocukların işte düzeni bozulmasın. İşte bu konforu bozmayayım. Şimdi ayrılırsam bu saatten sonra nasıl bu sistemi yürüteyim gibi gibi gibi. Yani tümünü bir poşetin içine koyarsanız bunun adı zaruretler, yani ihtiyaçlar poşeti olur. Bir evliliğin kalitesini de gösteren şey ne evinizin metrekaresidir, ne arabanızın beygiridir, ne gittiğiniz tatillerdir, ne yediğiniz yemektir, ne de dışarıdan nasıl göründüğünüzdür. Bir evliliğin kalitesini iki şey yine belirler. Duygusallık ve cinsellik, karı koca ilişkisi belirler.